Ben Büşra Elvanoğlu, Ajanda ile günün gelişmelerini aktarıyorum. Mersin'in Mut ilçesinde bir hafta önce 24 liradan satılan beyaz incirin kilosu 10 liraya kadar düştü. Mut Ziraat Odası Başkanı Hıdır Kar konuyla ilgili açıklama yaptı.
Mersin'in Mut ilçesinde bir hafta önce 24 liradan satılan beyaz incirin kilosu 10 liraya düştü. Mut Ziraat Odası Başkanı Hıdır Kar, son bir hafta içerisinde incirin kilosunun 10 liraya kadar düşmesinin üreticiyi hayal kırıklığına uğrattığını belirterek taban fiyat uygulamasının getirilmesini istediklerini söyledi.
24 liradan başladı bir hafta önce. Şu anda 10 liraya kadar düştü. Bu fiyatın anı düşüşü nereden kaynaklanıyor bilmiyoruz. Şimdi üreticilerimiz zor durumda. Bu market zinciriyle üreticilerin arasındaki makası daraltmamız lazım.
Fiyatlara sessiz kalan üreticiler artık inciri yaşken satmak yerine kurutarak kilosunu 100 ila 120 lira arasında satmayı düşündüklerini söylediler. Tüccarlarsa fiyat düşüşünün kendilerinden kaynaklanmadığını, hallerde komisyoncuların fiyatları düşürdüklerini söylediler.
Mahalle ve esnaf buluşmalarını sürdüren Akdeniz Belediye Başkanı Muhammed Mustafa Gültak son olarak Turgut Reis Mahallesi'ni ziyaret etti. Mahalleye yapılan ve yapılacak olan hizmetleri anlatan Başkan Gültak, mahalle sakinlerinin de taleplerini dinledi.
Mahalle ve esnaf buluşmalarını devam ettiren Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak son olarak Turgut Reis Mahallesi'ni ziyaret etti. Mahalleye yapılan ve yapılacak olan hizmetleri anlatan Başkan Gültak, mahalle sakinlerinin de taleplerini dinledi.
Evet, Akdeniz adı üstünde çok güzel bir ilçe. Türkiye'de Akdeniz diye başka bir belediye yok. Kocaman bir denizin ismi. Şehrin en önemli ilçesi. İçinde limanıyla, serbest bölgesiyle, ticari güzellikleriyle, imkanlarıyla en fazla olan ilçe. Mesela böyle bir ilçede oturmak, böyle bir ilçede yaşamak güzel olduğu kadar böyle bir ilçeyi sizlerle birlikte yönetmek de benim için ayrıca gurur verici. Turgut Reis yıllarca böyle ötelenmiş, el atılmamış, ilgilenilmemiş bir mahalle olarak kaldı.
Biz tabi bu tür mahallelerde yer bulmak, yapmak kolay da değil, onu söyleyeyim. Ama ne yaptık ettik, bir tane güzel mekanı bulduk. Muhtarımız da destek oldu sağ olsun Ahmet abimiz. Güzel bir kültür evine çevirdik. Sadece kapalı bir kültür merkezi olarak düşünmeyin. Bahçesinde çocuklarınızla oyun parkı gelecek oraya. Oyunları oynayabileceğiniz, çocuklarınızı bırakabileceğiniz bir alan. Hanımefendilerin dikiş nakış öğreneceği, okuma yazma bilmeyen hanımefendilerin okuma yazma öğreneceği, spor yapmak isteyenlerin, o gün oturdum ben de birkaç dakikada olsa hanımefendilerle spor yaptım orada. Pilatesinden tutun değişik spor faaliyetlerinin yapılacağı alanlar oldu. Turgut Reis'e bence yakıştı bu. Barış Mahallesi'ni görüyorsunuz. Yapamaz dediler. Anlaştık. Sonra müteahhit yok dediler. Müteahhit geldi. Sonra müteahhit karşı dediler. Şimdi 6. katlara çıkıyor müteahhit. Seneye de inşallah Barış Mahallesi'ndeki tüm evleri teslim ediyoruz. 415 konut, 50'nin üzerinde dükkan, bir cami, 800 metrenin üzerinde bir kültür merkezi. Bunun gibi değil, çok daha güzel bir kültür merkezi artı sosyal tesisler. Bittiği zaman göreceksiniz, harika evler olacak. Peki hedefimizde neresi var? 2024'te inşallah Rabbim bize ömür verir, sizlere ömür verir. Aday olduğumuzda yeniden bizleri tercih ederseniz Bahçe Mahallesi, Turgut Reis Mahallesi'nin projeleri şu an bitti. İnşallah bir dahaki dönemde de Bahçe, Barış'la birlikte Turgut Reis, Çilek Mahallesi gibi bazı mahallelerimizde 5-6 yerden birden, bu sefer 2 yerde değil, kentsel dönüşüm projelerini başlatacağız. Son dönemlerde en büyük sıkıntımız asfalt. Meclisimizden borçlanmayı aldık. Arkadaşlar şu an çalışıyor. Hani bu borçlanma Ahmet abi var bana 50 lira deyip alma gibi olmuyor. Bunun yasal süreçleri var. Bir ay falan sürüyor. Bir ay sonra para elimizde olur diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde asfalta da gireceğiz. Ve eksik kalan asfalt çalışmalarımızı da yapacağız. Ama şunu da görmenizi istiyorum. Herkes, buradaki oturan herkes bana oy vermedi. Farklı partilere oy veren belediye başkanlarınıza da verdiniz. Onların meclis üyelerine de verdiniz. Mecliste görüyorsunuz değil mi? Benim çalışmamam için her şeyi yapıyorlar.
Biz büyükşehirde borçlanma veriyoruz, onlar bize vermiyor. Hayır diyor, sen alamazsın. İşte şuraya milli eğitimde bir şey yapalım, tahsis verelim, yapamazsın. Şunu yapalım, yapamazsın. Yani tamamen karşınızdaki şu belediye başkanını çalıştırmamak için meclisi elinden geleni yapıyor, haberiniz olsun. Bu bir şikayet değil. Ben yine yapıyorum. Ama bu sefer zaman uzuyor, enerjiyi fazla yerlere harcamak zorunda kalıyorum. Halbuki meclisin görevi halkın lehine olan her şeye yardımcı olmak. Dolayısıyla bu tür sıkıntılar da yaşıyoruz ama buna rağmen çözüyoruz. İnşallah biz bu temel attığımız işlerle birlikte Akdeniz gelişecek, refah seviyesi yükselecek ve inanıyorum ki mutluluk ve huzur daim olacak Akdeniz'de. Bunun için çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz.
Adana'da bir oto yıkamacı şiddet olaylarına karşı farkındalık oluşturmak için halk arasında haydar ya da ağrı kesici olarak bilinen sopaları kendisine teslim eden sürücülerin araçlarını ücretsiz yıkıyor.
Abim size Adana'da trafikte şiddete hayır demek için aracın içerisinde bulunan bu şiddete yönlendirici aygıtları bize vermeniz karşılığında ücretsiz olarak arabanızı yıkayabiliriz. Tamam, teşekkür ederiz.
Adana'da bir oto yıkamacı şiddet olaylarına karşı farkındalık oluşturmak için halk arasında haydar ya da ağrı kesici olarak bilinen sopaları kendisine teslim eden sürücülerin araçlarını ücretsiz yıkıyor.
Son zamanlarda Adana'mızda maalesef trafikte şiddete hayır demek için şiddetin yoğun bir şekilde olduğunu duymaktayız. Haberlerde görmekteyiz. Sosyal medyada takip etmekteyiz. Onu minimize etmek, onu önlemek, şiddetin önüne geçmek için araçlar bize geldiğinde, yıkamaya getirildiğinde araçları temizlerken araçların içerisinde şiddeti destekleyici maalesef sopa, ağrı kesici diye adlandırdığımız haydar diye adlandırdığımız kesici, delici, şiddeti destekleyici bazı unsurlar görüyoruz. Araç sahiplerini ikna etmeye çalışıyoruz. O aracın içerisindeki şiddeti destekleyici unsurları bizlere vermesi karşılığında araçlarını ücretsiz olarak yıkıyoruz. Araç sürücülerini araçların içerisinde şeyi gördüğümüzde biz kendimiz zaten o fikri şey yaparak öyle bir teklifte bulunduk. Sağ olsun araç sürücülerimiz de olumlu karşıladılar. Olumlu değerlendirip sağ olsunlar bizlere destek oldular. O şekilde şiddetin önüne geçmeye çalışıyoruz. Herkese destek olmasını diliyoruz.
Adana'da bir kadın yaşları 6 ile 12 arasında 3 çocuğunu daha önce çalıştığı kebapçı dükkanına bırakıp sizi 10 gün sonra alacağım diyerek ortadan kayboldu. Kebapçı çocukların babasına ulaşamayınca durumu polise bildirdi.
Bir kadın yaşları 6 ve 12 arasındaki 3 çocuğunu daha önce çalıştığı kebapçı dükkanına bırakarak sizi 10 gün sonra alacağım diyerek ortadan kayboldu. Kebapçı çocukların babasına ulaşamayınca durumu polise bildirdi.
Anneleri babaları ayrılmış. 7 yıldır. Annelerinde kalıyor, vekalet annelerinde. Bunları da bugün bırakmış benim yanımda, çekmiş gitmiş. Babalarına teslim edilecek diye. Babalar da telefona cevap vermiyor. Mecburen polisi aramak zorunda kaldım. 3 saattir yanımdalar. Annelerini aradım, telefonu kapalı. Bir bilgim yok. Mersin'e gittim diyor ama yani tam bir net bir bilgim yok.
6 yaşındaki oğlu Ali Utku'yu beyin tümörü nedeniyle kaybeden gazeteci Kemal Yücel, kök hücre ve organ bağışına dikkat çekmek için Adana'dan Çanakkale'ye 41 kentten geçerek bisikletle gitmek için yola çıktı.
6 yaşındaki oğlu Ali Utku'yu beyin tümörü nedeniyle kaybeden gazeteci Kemal Yücel, kök hücre ve organ bağışına dikkat çekmek için Adana'dan Çanakkale'ye 41 kentten geçerek bisikletle gitmek için yola çıktı. Bisikleti çalınan Yücel, emanet aldığı bisikletle çocuklara umut olmayı hedefliyor. Adana Barosu'na kayıtlı avukatlar da Yücel'e destek vererek bisikletleriyle Yücel'i Adana'dan uğurladı.
Kök hücre ve organ bağışı konusunda toplumsal duyarlılığı arttırmak amacıyla bisikletimle Türkiye turuna çıkıyorum. Şehir şehir gezerek insanlara kök hücre ve organ bağışının önemini anlatacağım. Zira hastanelerde ilik nakli bekleyen çocuklar ve yetişkinler var. Bunların hayata tutunabilmesi için kök hücre nakline ihtiyaç var. Bu da kendilerine ulaşabilecek insanların Kızılay'a kan örneği vermesiyle ilk adım atmış olacak. Ben de Adana'dan başlayarak daha önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda Adana'dan başlayarak bisikletimle şehir şehir Türkiye'yi gezeceğim. Gittiğim şehirlerde kampanyalar yapacağız ve hastanelerde tedavi olan lösemi hastası çocukları ziyaret ederek onlara çeşitli hediyeler dağıtacağım. İlk molam Osmaniye'nin Bahçe ilçesi olacak. Ardından Gaziantep'e geçeceğim. Adıyaman, Urfa, oradan da yine Doğu illerinden ilerleyerek Ağrı Dağı'na çıkacağım. Ağrı Dağı'ndan Iğdır ve Artvin, Karadeniz rotası üzerinden Çanakkale'ye, İstanbul, Çanakkale ve ardından yine Güney bölgesinden Adana'ya gelerek son bulacak turum. 60 günlük bir rota belirledim. 60 günlük rotada yaklaşık 7000 kilometre pedal çevireceğim.
Antalya'da mahalle sakinlerinin ihbarıyla bir adrese gelen hayvanseverler bir evin balkonunda 16 tane köpek gördü. Duruma isyan eden hayvanseverler köpeklerin kötü koşullarda beslendiğini ve zaman zaman birbirine saldırdıklarını belirterek el konulmasını istedi.
Antalya'da mahalle sakinlerinin ihbarıyla bir adrese giden hayvanseverler bir evin balkonunda 16 tane köpek gördü. Duruma isyan eden hayvanseverler köpeklerin kötü koşullarda beslendiğini ve zaman zaman birbirlerine saldırdıklarını belirterek el konulmasını istedi.
Hayvanın birini parçalamışlar kısır olmadıkları için. 17 köpekti, 16 kaldı. Biz de tarım ilçeye, Haydi polisine haber verdik. Onlar da olumlu rapor verdiler. Kilosu gayet iyiymiş. Konu komşu, burası idrar kokusundan geçilmiyor gördüğünüz gibi. Dışkılarını içeri yapıyorlar. Bunların ölmesini, parçalanarak ölmesini bekliyoruz.
Yani bayanın duyarsızlığı ortada. Çünkü bu kadar hayvan bir arada bakılmaz. Gördüğünüz gibi aşağıya inemiyorlar, oynayamıyorlar, koşamıyorlar, enerjilerini atamıyorlar. Ve 2 gün eve gelmediği zamanlar oluyormuş. Hayvanlar birbirine saldırıyor ve parçalıyorlar ve bu durumdan çok rahatsız herkes.
Bu sabah şu balkonda şey diyorum, çocuklar uyuyor, ben oğlan işe gönderdim. Şuraya çıktım, halı yıkadım sabahleyin erkenden güneş doğmasın diyerek de. Halı yıkarken baktım köpekler birbirini boğuyor, birini öldürmüş yiyorlar. Bir tanesinin kaç oldu bu? Daha önce de haber verdik yindi diye.
Evet. Mayıs.
Yine yediler. Biri de parçalandı, içeride yaralı diye götürdü sardırmaya, hastaneye götürmüş. Aç kaldığı için yiyor.
Hayvanlar kendi gece yarısı geliyor.
Hiçbir şey vermiyor. Tuz eker gibi böyle mama ekiyor kardeşim ya. Bir yaparız mamayla o kadar köpek doyar mı?
Arkadaşım gezmeye gidiyor. Ben arıyorum, hayvanlar birbirini yiyor, arıyorum. Diyor ki sana ne diyor, karışma köpeklerime diyor arkadaş. Sana ne diyor, kızıyor bana.
Diğer taraftan hayvanseverlerin telefon yardımıyla ulaştığı köpeklerin sahibi ise iddiaları reddetti. Hayvanseverlerin ihbarıyla adrese gelen polis ekipleri ise konunun Haydi ekiplerine bildirileceğini söyledi.
Antalya'nın 7 ilçesinde uyuşturucu ticaretine yönelik düzenlenen operasyonda 53 şüpheli gözaltına alındı.
Antalya'nın 7 ilçesinde uyuşturucu ticaretine yönelik düzenlenen operasyonda 53 kişi gözaltına alındı. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince kent genelinde uyuşturucu maddelerin kaynağının kurutulması, alıcı ve satıcı irtibatının kesilmesi amacıyla yapılan çalışmalara devam edildi. Alanya, Serik, Kumluca, Muratpaşa, Kepez, Konyaaltı ve Aksu ilçelerinde uyuşturucu madde satışı yapıldığı değerlendirilen metruk binalar, parklar ve sokak satıcısı olarak tabir edilen torbacı ve ikametlerine operasyonlar yapıldı.
Çalışmada çok miktarda uyuşturucu madde, silah ve uyuşturucudan elde edildiği değerlendirilen para ele geçirildi. Gözaltına alınan 53 şüpheli uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapmak ve sağlamak, kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek veya bulundurmak suçundan adliyeye sevk edildi.
Antalya'da kurulan Örümcek Müzesi'nde yanan orman alanlarından toplanan 530 tür böcek sergileniyor. 60 yıldan bu yana korunan böcekler herhangi bir zarar görmemesi için iğneleme yöntemiyle cam koleksiyonlar içerisinde saklanıyor. En dikkat çeken böcekler ise geyik ve gergedan böceği oldu.
Antalya'da kurulan Örümcek Müzesi'nde yanan ormanlık alanlardan toplanan 530 tür böcek sergileniyor. 60 yıldan bu yana korunan böcekler herhangi bir zarar görmemesi için iğneleme yöntemiyle cam koleksiyonlar içerisinde saklanıyor. En dikkat çeken böceklerse geyik ve gergedan böcekleri oluyor. Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde Uluslararası Ormancılık Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan Böcek Müzesi'nin ilk adımları 1978-1986 yıllarında grup müdürü olan orman mühendisi Faik Sürmeli ve Rıfat Kaya tarafından atıldı. Ormanlarda yaşayan canlıları insanlara göstermek ve bilimsel çalışmalara destek olmak amacıyla oluşturulan müzede 530 tür böcek sergileniyor.
Toplamda 530 adet böcek türümüz var. 6 çeşit böceğimiz var burada tür olarak. Daha çok Coleoptera dediğimiz böceğimiz daha ağırlıklı. Böcekler naftalin yardımıyla, iğneleme yöntemiyle, naftalin yöntemiyle 60 yıldır koruma altına alınmış. Orman çalışanlarımız tarafından yaklaşık 60 yıldır meslek büyüklerimiz tarafından toplanmış ve 60 yıldır koruma altına almışız. Hala koruma altında. Müzenin oluşturma amacı normalde sadece ormanlarda ağaçların olmadığı, içinde böceklerin de yetiştiğini göstermek istiyoruz herkese. Bir orman yangını olduğu zaman sadece ağaçlar yanmıyor, böcekler de yanıyor. Binlerce böcek çeşitleri yanıyor. Onları da doğanın ekosistemi bozuluyor bu yüzden. O yüzden duyarlılık adına bu böcekleri saklıyoruz, bugüne kadar getirdik yani.
Düzce'de bal kovanlarına dadanan ayı fazla bal yiyince komalık oldu. Vatandaşlar kovanların yanında buldukları ayıyı veteriner hekime teslim etti. Boz ayının durumunun iyi olduğu, 1-2 gün içerisinde Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerince tekrar doğaya salınacağı öğrenildi.
Düzce'de bal kovanlarına dadanan ayı fazla bal yiyince komalık oldu. Vatandaşlar kovanların yanında buldukları ayıyı veteriner hekime teslim etti. Olay Düzce'nin Yığılca ilçesinde yaşandı. Son zamanlarda ormanlarda kovanların ayı saldırısına uğradığını fark eden çiftçiler bölgede nöbet tutmaya başladı. Bir çiftçi kovanlarının yanında boz ayının bayıldığını fark etti. Korkarak yanına yaklaşınca ayının hayatından endişe eden çiftçi kamyonetinin kasasına boz ayıyı yükleyerek şehir merkezine getirdi. Veteriner hekime götürmek istediği ayının bal komasına girdiğini fark eden çiftçi ayının o anlarını sosyal medyada paylaştı. Kısa sürede viral olan videonun ardından boz ayının durumunun iyi olduğu, 1-2 gün içerisinde Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerince tekrar doğaya salınacağı öğrenildi.
Gel. Ne oldu?
Oo, canlı ya.
Az yedin balığı. Bal mı?
Bal mı tuttu lan seni? Bal tuttuysa canlanır mı birazdan ama bizi?
Vallahi canlı. Birazdan kendine geldin var ya.
Ha.
Saldırı var.
Mersin Büyükşehir Belediyesi ekipleri Sevgi Katlı Kavşağı ve Demokrasi Kavşağı'ndaki kuzey yönlü trafik yükünü hafifletecek Hüseyin Okan Merzeci ve 18. Cadde kesişimindeki noktada alt geçit çalışmalarına başladı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi kent merkezinde yaşanan trafik yoğunluğunu azaltmaya yönelik çalışmalarını devam ettiriyor. Büyükşehir ekipleri Sevgi Katlı Kavşağı ve Demokrasi Kavşağı'ndaki kuzey yönü trafik yükünü hafifletecek, Hüseyin Okan Merzeci ve 18. Cadde kesişimindeki noktada alt geçit çalışmalarına başladı.
Bu çalışmalar 3 gün önce başladı. Yaklaşık olarak 35 bin metreküp kazı yapacağız. Kuzey istikametinde %9 bir eğimden söz konusu. %9'luk bir eğimle şu anda harfiyat çalışmaları devam ediyor. Bu bölgede istinat duvarları çalışmamız da eş zamanlı devam edecek. Beton dökümlerimiz de hızlı bir şekilde devam edecek. Bu proje kuzey-güney istikametinde alt geçit olacak şekilde tasarlandı. Kuzey istikametindeki derinliğimiz yaklaşık 11 metrelerde olacak. Kapalı kesitimiz olacak. Hüseyin Okan Merzeci istikameti kapalı kesit olarak tasarlandı. Yani doğu-batı istikametindeki araçlar kesitin, kapalı kesitin üzerinden geçerken kuzey-güney istikametindeki araçlar alt geçit olarak kullanacaklar trafiği.
Bu projenin yapım tasarlanmasındaki amacı şu: Sevgi Kavşağı ve Demokrasi Kavşağı'ndaki kuzey yönlü trafik yükünü biraz olsun azaltmayı hedefliyor. Dolayısıyla kuzeyden güneye geçiş istikametleri ve güneyden kuzeye geçiş istikametleri tek şeritli olacak şekilde transit bir geçiş olacak. Bu da vatandaşlarımızın oldukça konforlu seyahat etmelerine yarayacak.
Haber bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Geçtiğimiz sezonun UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu İspanya temsilcisi Real Madrid ile UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Almanya ekibi Frankfurt UEFA Süper Kupa finalinde karşı karşıya geldi. Karşılaşmayı 2-0 kazanan Real Madrid kupayı müzesine götürürken Avrupa'nın en büyüğü oldu.
Geçtiğimiz sezonu UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu İspanya temsilcisi Real Madrid'le UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Almanya ekibi Frankfurt UEFA Süper Kupa finalinde karşılaştı. Finlandiya'nın başkentindeki Helsinki Olimpiyat Stadyumunda oynanan karşılaşmayı 2-0 kazanan Real Madrid kupayı müzesine götürürken Avrupa'nın en büyüğü oldu. Real Madrid'in golleri David Alaba ve Karim Benzema'dan geldi. Bu zaferle Real Madrid 14. Avrupa Kupası'nı kazanırken müzesindeki Süper Kupa sayısını da Milan ve Barcelona'yla eşitledi. Süper Kupayı 5. kez müzesine götüren Real Madrid, kupayı en çok kazanan takımlar arasına girerek tarihe geçti.
Mersin'de Toroslar Belediyesi Bocce takımının milli takım oyuncusu Mehmet Can Yakın yurt dışına transfer olan ilk Türk sporcu oldu. Yakın 5. İslami Dayanışma Oyunları Bocce basamak disiplininde Türkiye rekoru kırarak finale yükselme başarısı gösterdi.
Türkiye şampiyonalarında ve uluslararası arenalarda aldığı başarılarla dikkat çeken ve İtalya 1. Lig Serie A takımlarından Loenes ekibine transfer olarak bir ilki gerçekleştiren Toroslar Belediye sporcusu Mehmet Can Yakın, 5. İslami Dayanışma Oyunları Bocce basamak disiplininde kırılması zor bir skorla 49 tur koşu ve 48 isabetli vuruşla Türkiye rekoru kırarak finale yükselmeyi başardı. Toroslar Belediyesi sosyal medya hesabından sporcuyu tebrik eden bir paylaşım yaparken, milli sporcumuz ve antrenörümüz Niyazi Kutlu'yu tebrik ediyor, Cuma günü katılacağı final yarışmasında başarılar diliyoruz denildi.
Mersin İdman Yurdu yeni sezon öncesi hazırlıklarını Kızılcahamam'da sürdürüyor. Hazırlık maçlarıyla takımı kurmaya çalışan Mersin kamp sahasında 2. Ligin güçlü ekiplerinden Vanspor ile karşılaştı.
Mersin İdman Yurdu yeni sezon öncesi hazırlıklarını Kızılcahamam'da devam ettiriyor. Hazırlık maçlarıyla takımı kurmaya çalışan Mersin kamp sahasında 2. Ligin güçlü ekiplerinden Vanspor'la karşılaştı. İlk yarıyı 1-0 geride kapatan Mersin, ikinci yarıda bulduğu gollerle karşılaşmayı 2-1 kazandı. Mersin İdman Yurdu hazırlıklarına Kızılcahamam'da devam ediyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü Erkek Basketbol Takımı sezonun ilk antrenmanını gerçekleştirdi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü Erkek Basketbol Takımı sezonun ilk antrenmanını gerçekleştirdi. Geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezonda da Türkiye Basketbol Ligi'nde mücadele edecek olan erkek basketbol takımı hazırlıklarına başladı. 12 Ağustos'ta Bolu Kaynaşlı'da bulunan Topuk Yaylası Fenerbahçe tesislerinde kampa girecek olan takım sezon öncesi hazırlıklarına burada devam edecek. Gerçekleştirilecek kampın ardından takımın antrenman temposu yükselerek devam edecek. Türkiye Basketbol Ligi 8-9 Ekim tarihlerinde başlarken Federasyon Kupası da 24 Ekim'de başlayacak.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.